Evet, arkadaşlar tutuyoruz buradan ters. Şöyle. Şurada da gerdir. Şu. Sola doğru gerdir. Tamam. Tekrar dön. Ön. Hazır başla. Bir. Sağ sağ, sol sol, ön ön, arka arka. Dinlen. Isındırın. Isınmayan yerlerinizi bir dakika ısındırın.
sekiz yıldır voleybol oynuyorum. Ee, depremden önce e, dört, dördüncü sınıfken voleybola başladım. Yaklaşık depremden bir ay önce Kahramanmaraş'ta il birincisi olmuştuk ve ana lig maçlarına hazırlanıyorduk. Depreme biz Ebrar Sitesi H blok en üst katında yakalandık. Tam dörde on yedi geçe sallanmaya başladık. Uyandım. Babam beni yanına aldı. Yıkıldık. Ben her gün antrenmanlara giderek azimle devam ediyordum yine. Depremden, enkazdan çıktıktan sonra yine maçların azmiyle aslında ayağa kalktım. Doktorlar beş yıl içerisinde yürüyemez dediler. Ben dokuzuncu ayda ayağa kalktım. Depremden bir yıl sonra tekrar voleybola başladım. Şu anda oturarak voleybolda A milli takımdayım. Engel bir sınır değildir. Bunun için zaten biz hepimiz hani farklı farklı hepimizin farklı bir engelleri olabilir. Bu da büyük bir imtihandır zaten. Bu şeyde hala spora devam etmek çok farklı bir şey. Hani spora tekrar başlamak bile beni çok mutlu ediyor. Spor aslında hayatımızın bir parçası olmalı ve hani insanlar ben engelliyim değil de biz farklılıklı insanlarız diye tanıtıyoruz birbirimizi. Hani e, voleybol, oturarak voleybol daha keyifli bir şey. Hani ben gördüğüm, hani sokakta yürürken gördüğüm hani hafif böyle aksamalı bile insanlara diyorum ki böyle bir voleybol diye bir şey var. Hani biliyor musunuz diyorum ve yöneltmeye çalışıyorum aslında. Hayatımızda spor olmalı, benim hayatımda da olmaya devam edecek. Ee, ben kendimden önce hem ailemi gururlandırmak hem de ülkemizi, Türk bayrağını taşımak üstümüzde çok ayrı bir duygu tabii ki de. Milli takımda olmak da çok ayrı bir şey.
Ee, şu anda yani çok heyecanlıyız tabii ki maçlara çıkarken, hani hala milli takımdayım. Hani ben kendim için değil, ülkemiz için savaştığımızı hissediyoruz. Hani ter döküyoruz ama ülkemiz için döküyoruz. Kendimiz için değil, takım için değil veya bir başkasını gururlandırmak amaçlı değil. Kendimiz için de yapmıyoruz. Sizleri gururlandırmak için yapıyoruz. Bizim ilk turnuvamız Norveç'te oldu. Ben, ben daha Norveç'e gitmeden, turnuvalar başlamadan formayı ilk elime aldığımda eve döndüğümde çok hani böyle çok duygulu anlar yaşadım. Dedim ki yapabiliyormuşsun. Yapamam değil, yapabiliyorum demek önemliymiş burada. Yapamıyorum asla çıkmadı sonra ağzımdan. İmkansızı başarmak asıl şeydi. Ben de başardım. İlk döndüğümde yani oraya da gittim. İlk maça çıktığımda da çok heyecanlıydım. Tabii biraz çok fazla da duyguluydum. Çünkü benim en büyük hayalim annemi görmesiydi. Annemi görmemesi beni biraz fazla etkiledi o dönemlerde. O şekilde yani. Bundan sonraki hedeflerim yine e, voleyboldan devam etmeyi hedefliyorum. E, yani oturarak voleyboldan devam etmek en büyük hedefim tabii ki ama şu anda antrenörlük düşünüyorum.
Sudem azmi ve çalışkanlığıyla e, milli takıma seçildi. E, tabii ki gurur duyuyoruz Sudem'le. E, her zaman da e, destekçisi olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar.